Ben Muhammed Muaz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ee, ve size şey göstereceğim. Ejder, Ender Dragon'a nasıl öldürülür? Yani End'deki ejderhayı biliyorsunuzdur. Onu nasıl öldüreceğiz? Hemen gösterelim. Ama ilk önce benim göz ekranına ayarlayıp hemen geliyorum. Çünkü oynayamıyorum öyle. Arkadaşlar yani şöyle. Heh. Şimdi şöyle bir açık alan bulup bulalım arkadaşlar. Bence gayet burası güzel. Evet. Bu falan kırılmadığı için şöyle inin. Envanterinizi açın. Yatağa tıklayacağım. Buradan şunu alacaksınız. Ve bunu alın. Direkt bunu ölçümlere göre. Abi her yerde şey var ya, bu ne? Şöyle böyle. Yanlış yaptım. Ne yaptım ya? Şimdi arkadaşlar bunları böyle üçer üçer koyacaksınız. Ve çaprazlamasını koyun. Yani yanına koymayacaksınız. Bu nasıl oluyordu ya? Vallahi bunu unuttum. <coughs> Sanırım şöyle, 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 şöyle. Bu böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle, böyle. Açıldı gördüğünüz gibi. Fakat ben şeyde yanlış yaptığım gibi geliyor ama neyse. Şimdi Ejder, Ejder Dragon'u kesmek için bunların hepsini bırakın. Buradan e, set almaya aslında gerek yok. Yay falan vuramıyorum. O yüzden Netherite kılıcınızı almanız yeterli. Şimdi Netherite kılıcınız elde. Böyle çıkın üstte. Güzel bir şey olsun böyle. üç, iki, bir. Geronimo! Ya insan gider burada bir başlatmaz. Ne biçim oyunsun sen ya? Minecraft çektiğime de pişman oldum. Neyse. Çekelim ama her şey sizin için arkadaşlar. Evet. Ama ilk önce tabii ki Ben kazmayı falan almayı unuttum ama o bir şey değil. Bana bu oyunu bitirmek yeterli. Hemen şunları patlat. Alsana. Dokun. Ne oluyor ya? Üf. Heh, şimdi oldu. Allahu Ekber. Aduket. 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 Ve bu da Aduket. Aduket. Hadi derhasi bari anam. Ya puy. Ve bu da tamam. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Aduket. Son iki son bir. Son bir. İşte bu. Şimdi tek hamlemiz bu. Buraya gelin arkadaşlar. Aha geldi. Ejderhayı vuracaksınız. Vur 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 vur. Ya. Daha hani bu hani daha güzeldi. Hiç güzel değil. Siz ekrana hep böyle üstünüze böyle basın. Basıp durun böyle. Geldiği gibi zaten vuracaksınız. Havalı vurabilsem iyi okçu değilim ki oyunda. Bu gel hadi. Ha geldi. Geldi vallahi geldi. Gel gel. Ya, oğlum nereye gidiyorsun? Burada. Burada evet. Geldi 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 geldi. Gelir gelmez gelir gelmez vuracağım bundan sonra. Bari. Ya işte canı var zaten. Çeyrek kaldı. Yarım can ya. Yarım can neredeyse. Geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Sonra geldi buradan geldi. Senin var ya bacaklarına bacaklarına vuracağım. Bacaklarına bacaklarına. Daha hızlı bitiriyor. Ya neyde kaldı? Neyde ya? Neyi bari bitireyim bir de. Hadi. Arkadaşlar hastayım. Vallahi bak. Like. Bu arada like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Onu da söylemeyi daha unutmuşum ya. Like atın, abone ol. Anam. Yürü. Like atın, abone olmayı da unutmayın. Hedefimiz on bin like. Çeyrek can. Çeyrek. Ne yapıyor? Evet. Ejderha gelene kadar bir kahve alabilir miyim?
Ejderha gelene kadar bin saat. Ya bu iki saat böyle uçacak. İşte bu! Bu şöyle göstereyim. Bitirdik. Böyle X P'ler düşüyor ve ejderha patlıyor arkadaşlar. Kılıcınızı indirin. X P'lere yaklaşın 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 şöyle. Ve X P'ler bizim olsun. Bunu da kır. Bir daha ejderha gelmeyecek buraya. Geldiğini göreyim. Görmeyeyim. Şimdi videoyu bitireceğiz. Adu Geronimo. Ve Minecraft bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hedefimiz on bin like. Eminim bu, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olun. İsterseniz başka modlar falan da oynayabiliriz. Görevler yapabiliriz. Challenge yapabiliriz. Ama şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.